Sevgili izleyiciler, Antalya Finike ilçesindeyiz. Finike'de Turunçova'da portakal bahçelerinin bulunduğu yerdeyiz. Antalya Finike'de portakal hasadı başladı. İşte size portakalla ilgili önemli bilgiler aktaracağız. Yanımızda Finike Ziraat Odası Başkanımız Halil Sarıçobanoğlu var. Ee, önce e, bir selam verelim, daha sonra da portakalla ilgili merak ettiklerinizi soracağız kendisine. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Ee, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyidir, iyidir inşallah, iyiyiz. Biz sizler?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, yüzünüz gülüyor ama e, tabii bir de işin <laughs> e, diğer bir tarafı var. Bu sene portakalda büyük bir sıkıntı var. Yani e, bu sene portakal burada fiyat olarak çok sıkıntılı, öyle değil mi?
Evet, evet. Çünkü geçmiş yıllarda, örneğin geçen yıl mesela üç lira, üç buçuk lira civarında seyreden fiyatlar otomatikman bu yıl bir buçuk, iki buçuk arasında seyrediyor. Onun için her şeyin pahalandığı bir yerde portakalın bir lira geriye gitmesi tabii ki çiftçimiz için büyük sıkıntı oluyor.
Evet. Yani bu sene fiyatımız sıkıntılı. Şu elimizde bulunan Finike portakalı da bir dünya markası. Artık Türkiye değil, dünya biliyor, öyle değil mi Finike portakalını?
Evet, çünkü doksan sekiz yılındaki Kaliforniya'daki yarışmada dünya birincisi seçilmiş bir portakal. Ve Türkiye'de patenti alınan bir ürün.
Evet.
Finike portakalı patentlidir. Onun için yani bu şartlar altında üreticimiz sıkıntıdadır.
O zaman sizin bir sözünüz vardı. Ee, her portakal.
Finike portakalı değildir.
Peki şimdi izleyicimiz diyor ki, ya nereden bileceğiz? İşte adam pazarda bağırıyor, gel Finike Finike filan diyor.
Zaten şimdi şurada şu var. Bizim Finike genelinde ürettiğimiz tonaj iki yüz bin ile iki yüz elli bin ton arasında yıllık değişir. iki yüz otuz bin ton olur. Ama geçen yıl tabii biraz sıcaklardan dolayı tonajımızda biraz eksiklik oldu. yüz elli bin ton civarında oldu. Ama bu yıl tonaj olarak aşağı yukarı iki yüz elli bin ton civarında ürünümüz var. Ama Türkiye'de üretilen üç milyon ton portakal Finike olarak satılır. Vardığınız zaman herkes Finike diye bağırır ama her portakal da Finike portakalı değildir.
Nereden bileceğiz? Ben şimdi pazara çıktım veya e, evdekiler veya işte kim çıkıyorsa pazara nereden bilecek e, bunun Finike portakalı olup olmadığını?
Önce şimdi bunun Finike portakalı olup olmadığını bilmek için önce dışının kabuğu düzgün olacak ve soyacaksınız. Bir tane yiyeceksiniz. Finike olduğunu anlayacaksınız. Nasıl anlayacaksınız? Portakal yutaktan geçiyorsa, posası kalmıyorsa, şekeri, glikozu aroması mükemmel, en yüksek yüksek tattır. En büyük özelliği de yutakta kalmamasıdır. Diğer portakallar yutakta posa olarak zor geçer ama Finike portakalında bir tane kalmaz.
Soyalım bir tane. Hem izleyicilerimiz de şöyle yakından e, görsünler.
Bıçak, ol-, bıçak olmadığı için biz de tabii elimizle soyalım.
Evet.
Biraz doğal olsun.
Siz anlatın başkanım.
Şimdi soyduğunuz zaman bu portakalı soyarken zaten suyu akmaya başlar. Bol suludur, glikozludur. Aroması düzgündür. Onun için
Kokusu böyle soyarken etrafa yayılır böyle.
Tabii. Tabii ki ama dedim ya, kabuğu çok düzgün olması gerekir.
Evet.
Yani Finike portakalının kabuğu düzgündür. Şimdi normalde soyarken zaten görüyorsunuz suyu dışarıya akıyor.
Oh.
Akıyor. Evet.
Şöyle.
Yani bu posanın yutaktan kalmaması gerekir.
Evet. Ya başkanım elinize şöyle bakıyorum da avucunuz falan böyle elinizi yıkanmış gibi oldu böyle.
Kalıyor. Diyorum ya işte bol sulu olduğu için zaten dünya birincisi olmuş portakal.
Aa, maşallah şu kokuya bak. Bak şöyle hemen kopartıyoruz. Şöyle. Ya şöyle ısırmaya başladığında bile sular akıyor böyle.
Dedim ya, bizim kendi finikemizin aroması dünya birincisi olmuş bir aroma. Ve patenti alınmış, şey alınmış bir portakal.
O zaman siz pazara çıktığınızda kabuğuna bakıyorsunuz portakalın. Düzgün böyle herhangi bir deform yok böyle üzerinde. Çok düzgün bir görüntüsü var.
İnce kabuk.
İnce kabuk soyarken böyle zaten böyle eliniz gittiğinde böyle içerisine suyu akmaya başlıyor. Daha siz yemeden. Efendim zaten böyle yedikten sonra neydi o başkanım? E, yutakta.
Posa kalmaz. Posa kesinlikle yutakta şey olmaz.
Yani ağzınıza bakın hiçbir şey.
Erir, dağılır.
Evet, hiçbir şey kalmıyor. Hepsi de böyle tamamen eriyor.
Hı hı.
İşte bu portakal
Finike portakalıdır.
her portakalla Finike değildir diyoruz. Bu seneki hasadında bol bereketli olmasını inşallah diliyoruz.
İnşallah. Fiyatların da biraz iyileşmesi çiftçimiz için çok iyi olacaktır.
Artı bir de buradan izleyicilerimize mesela böyle ya kıymetini bilelim ya kendi ürünlerimizin. Ee, biz e, Türkiye hakikaten bir cennet yani bu konuda.
Şimdi dedik ya, pandemi dolayısıyla iki yıldır biliyorsunuz kapandık bir durum oldu. Tabii sağlıkçılarımız görevlerine devam etti ama biz çiftçiler de görevimize devam ettik. Biz de pandemi döneminde kapanmayıp bahçemizde çalışmamıza devam ettik. Sizlere ürün yetiştirmek için mücadele ettik. E biz de bir karşılığını istiyoruz artık.
Evet. Evet.
Yani bir, en azından bizim de bir karşılık almamız lazım. Bakmayın İstanbul'da sekiz lira ama benim cebime giren iki lira.
Evet, burada bunu da bilelim yani. Çok teşekkür ediyorum. Ee, kolay gelsin diyorum. Ee, inşallah güzel bir sezon olmasını tekrar temenni ediyorum.
İnşallah diyoruz.
Hadi bakalım.